Evet arkadaşlar, bu benim kedim Minno. Minno'yu sokaktan bulduk, sahiplenmek istedim ben de. Şimdi onu veterinere götürüyoruz. Arkada da çok yaramazlık yapar ve gıdıklar. Hep oyun oynarım ben onunla, hep severim. Şimdi yaramazlık yaptığı için kucağıma aldım, yaramazlık yapmasın diye koltuğa tırmanıyor ama hep. Burada da size gösteriyorum. Koltuğa tırmanıyor. <laughs> Çok komik tırmanır hep. Burada da Minno'yu veterinere götürmek için çalışıyorum. Minno'yu veterinerde tüm aşılarını yaptırdık. Burada da onun mama seçiyorum. Dayımla beraber markete geldik. Bu mamayı aldıktan sonra bir de Minno'ma ödül maması alıyorum. İşte burada görüyorsunuz. Ödül mamasını seçiyorum. Ve pembe olana karar verdim. Bunların ödül maması zamanı. Bakın emzemde ne kadar güzel yiyor. Çünkü ben onun annesiyim. Ve onu çok seviyorum. Artık o benim kedim oldu.